Selam arkadaşlar. Bugün bir tane fan FNAF fan oyunu buldum. Ee, eğer bu oyunu sevdiyseniz ben bu oyunu devamını getirebilirim. Bu kanaldaki ilk videom bu. Ya oyunu öğretiyor ya. Ben böyle oyunları zaten çok oynadım. Ben böyle oyunların prosuyum. Neyse. Ya arkadaşlar, size üzücü bir haberim var. Ben bu oyunu ıı, videosunu çekmiştim ama ses gelmeyince videoyu silip tekrardan yapmak zorunda kaldım. Şu an tekrardan oynuyorum. Vallahi bu çok sinir bozucu bir şey ya. Tüm video boşa gitti. Neyse ama tekrardan çekiyorum. Videoma like atarsanız yani atır atarsınız yani. Sizin için bu kadar e, oyun videosu çekiyorum. Ama bu kanalda ilk videom olacak. <laughs> Oha boğa. Ben bu karakterin adını bilmiyorum. Yalnız bu çakma bir oyun arkadaşlar. Ee, görmüşsünüzdür, bir tane FNAF yumurta oyunu var. İşte bu onun çakması. Yalnız oyunda fazla elektrik harcı harcıyorum he yani. Aa, şuna bu, aa, bu oyunu durduruyor he, anladım. Room üç. Lan Room üçte niye kan var? Aa, zaten benim odada da kan varmış. Baksanıza, sol tarafta kan var. Bu kanlar niye yuvarlak? Lan bu biri, birisini dikizliyor oğlum. Bak bu sapık he, bu boğa sapık. Birisini dikizliyor oradan sanırım. Altıma sıçtım lan. Of ya.
Eğer bu çek şu an çektiğim videoda da ses gelmezse ben kesin YouTube YouTube'u bırakacağım, söyleyeyim. Çünkü çok gıcık bir şey. Neyse. Ya bu lan bu azıcık ikinci kamerada değil miydi? Ne ara e, gitti. Yalnız şurada I'll always come back yazıyor. William'ın William Afton'ın sözü bu. Bilenler bildi. Bilmeyenler de bilmedi sanırım. <laughs> Ha. Alarm verdi. Ee, oyunun ismi, eğer bu oyunu oynamak istiyorsanız oyunun ismi şu sol ıı, tarafta yazıyor. Sol en altta. Ten with with egg nasıl okunuyorsa işte. Lan şarj çok az kaldı lan. on sekiz, oha on dokuz oldu şarj. Lan bu oyunun şarjı niye böyle çok hızlı bitiyor? De- demek neymiş aga? Bu oyunda fazla kameraya bakmak yok. Hmm. Kameraya bakmadan oynayacağım. Ha, bu sefer kameraya bakmadan oynayacağım, durun. Niye şurada bir, iki, dört yazıyor? Lan bu bir şifre mi? Normalde ikiden sonra üç gelir. Kesin bak burada bir şifre var ama şifre var şurada ama ben çözemedim. Allah! Ne haber? He, bak işte kaçarsın öyle. He, bak işte öyle kaçarsın. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hatırlatayım dedim. Ben bu videoyu kanalıma yayınladıktan sonra kesin e, yorulmuş olacağım. Çünkü oyun çok, çok yorucu. Bir de bir yandan size video çekiyorum. Bir de şu boğayla şey yapıyorum. Bu oyunda ki ikinci gecede hatırladığıma gö- göre şey, bu oyunun ikinci gecesinde tavşan karakter var. O tavşan karakter e, kapının önüne geldiğinde böyle tavanda bize bakıyor. Onu söylemiş olayım yani. Ben bu oyunu bir keresinde oynamıştım. Oha! Kanın üstünde. Boğa kanın üstünde. Fark ettiniz mi? Bakın boğa kanın üstünde.
Bu oyun kolay ya. Öyle dedikten sonra direkt e, bu, bu boğa bana jumpscare atıyormuş. <laughs> Çok komik olurdu. Evet, sizin için komik olurdu. Evet, sizin için komik olurdu ama benim için komik olmazdı. Bu boğa benden korktu, yalnız söyleyeyim. Eğer yorumlara çok istek gelirse ben bu oyunu ikinci gecede tekrardan devam ettireceğim. Yani eğer bu oyun, ben şimdilik e, bu videoda ikinci gecede bırakacağım. Eğer çok fazla e, istek gelirse bu oyunun ikinci gecesinde devam edeceğim. Şu an birinci gecedeyim. Bakın şurada birinci gece yazıyor. İnşallah birinci geceye geçerim de. Oha! Bana mı saplayacaksın o elindekini? Öyle duruyor he. Sanki bu boğa bana elindeki şeyi saplamak için geliyormuş gibi. Hmm, acaba nereme saplayacak? Onu sorgulamayın. Eğer bu oyunu oynamak istiyorsanız şu sol altta oyunun ismi yazıyor. Ten with, with, nasıl okunuyorsa işte. Gene alarm verdi. <laughs> Bak kesin bu karakterler buraya geldiğini göstermek için alarm veriyor. Işığı kapatınca odanın içi karanlık oluyor ama bir tek şu ışığı yanan taraf karanlık olmuyor. Çok garip. Acaba öyle beklersek ne olur? Büyük ihtimalle o boğa karakter gelip elindeki şeyi bana saplar. Kesinlikle. Oha, şurada D atısı yazıyor lan. Enerjim bayağı azalıyor. He. İnşallah ikinci geceye geçerim de. İkinci gecede direkt videoyu kapatacağım, söyleyeyim, söyleyeyim dedim. Çünkü bir video yapmak ne kadar zamanımı alıyor onu da siz düşünün. Yani.
Ah, geliyor kesin. Kesin şu boğa geliyor. Hadi bakalım gel boğa. Gel de yüzüne şu ışığı kapatayım. Yalnız arkadaşlar ışık açır, açıkken e, er, enerji bitmiyor sadece kapı ya şu boğa sözümü kesti ya. Neyse. Onu geri gönderdik nasıl olsa ışığı kapatıp. Niyeyse şu ışığın düğmesi bana bir şeye bir şey tanıdık geldi de neyse. Söylemeyeyim yani, telif yer video söylersem. Yani YouTube'dan sarı, sarı dolar yemek istemiyorum. Şu yumurtadan tırsıyorum ben yalnız. O yumurtanın çünkü bebeleri var. Dur, bu yumurta kadın mı? Niye bebekleri var? Bir, an, bir anlık bana bir şeyler oldu. Bir anlık bana bir şeyler oldu ama neyse. <laughs> Dördüncü kara tarafta yalnız dört, beş, dört ve üç ve iki bana çok yakın lan. Kesin bu geliyor bak. Tüm kameralarda yoksa kesin bu benim ağzıma sıçmaya geliyor söyleyeyim. Tüm kameralarda yoksa kesin bu beni gebertmeye geliyor. Yalnız ışığı açıp kapatmak ne kadar eğlenceli lan. Ben şu yo yazan yerdeyim. Nasıl okunuyorsa işte. Duvarda niye saçma sapan fotoğraflar var?
Kesin geliyor bak. Bu tüm kameralarda yoksa kesin bu geliyor. Tamam. Yalnız bu oyunda fazla ışığı kapalı tuttuğumuzda bu eşek yumurta var ya, gelip öldürüyormuş. O yeni öğrendim ben onu. Eşek oldu eşek yumurta. Bu gene alarm veriyor. Ben bunu ikinci gecede bırakıyorum. Eğer çok istek gelirse ikinci gecede tekrardan bunun videosunu çekeceğim. Çekeceğim. Yes! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay.